Arkadaşlar iyi akşamlar. Şu anki inceleme konumuz despc bilgisayar. Bu hisseyle ilgili şunu söyleyebilirim. Hisse bakın genel kanal trendi burası. Kanal trendine ne zaman değerse hisse buradan güzel bir yükseliş yapıyor. En son yaptığında ne yapmış? Yaklaşık olarak 1.1 kat yükselmiş. Ondan sonra zaten yukarıdaki dirençlere geldiği zaman satış yiyor hisse. Altta güzel alım noktası arkadaşlar, bakın hisse için, kanal için güzel alım noktası, yani buralardan güzel tepki alımı yapıyor. Kanalı kırdıkları zaman da bir miktar düşüşü var ama arkadaşlar şu an için ben aşağı inebilecekleri 3 tane nokta verdim. Bunun altına inmediği sürece şöyle bir hareket gözlemlenmez, sıkıntı oluşturmaz ama altına ne zaman sarkarsa şu hareketler gözlemlenebilir arkadaşlar. Yapabiliyor mu? Ara sıra bu hareketleri yapıyor. Yapmıyor değil ama en son verdiğim nokta özellikle önemli bir destek noktası. Yani start verebileceği nokta. Zaten şu an desteğini almış arkadaşlar. Şu kanalda alt noktasını desteğini aldıktan sonra yükselmiş zaten. Onu yapıyor ama şu an hisse tam direncinde kalmış. Yaklaşık olarak %18'lik bir yükseliş yapmış o desteğini deldikten sonra. Şu an hissede ne beklenebilir? Şu an bugün endeksimiz iyi değildi. Yarın iyi olursa bakın direncin az yukarısında kalmış. Bakın arkadaşlar direncin yukarısında kalmış. Direncin yukarısını atarsa şu bir kere beklenebilir. Yaklaşık olarak %10, 9.69. Yani %9 bu hissede beklenebilir arkadaşlar. %9, %10 kanal limitine kadar, bu kanalın limitine kadar beklenebilir. Ondan sonra hissenin kırmasına bağlı olarak yukarıdaki destek noktalarını, yukarıdaki direnç noktalarını da görebilir. Bunları yazalım. Şu an için desteğini aldığı için yukarıda yaklaşık olarak bir %10'u var. 10.88'i var. 10.88'in kırılması halinde bir sonraki direnç noktası 12.12 oranda kırılması halinde yukarıda 3 tane vereyim. 13.45'i var. Aşağıdaki şu an destek kırılırsa, bu destek kırılırsa aşağı gelirse hisse ne olur? Aşağı gelirse bir kere aşağıda 9.06'sı var. 9.06 şu an bu desteği çok çok önemli. Bu desteğin kırılması aşağıdaki desteklerin yolunu açıyor zaten. Bu destek kırılırsa 8.89'u var.
Oranın da kırılması halinde bir sonraki desteği 8.39 ve özellikle tepki alımı eğer aşağı yöneliş devam ederse güzel bir tepki alımı gelecek nokta da burası. 7.89, 7.90 diyelim oraya. Evet arkadaşlar, bunları da yazalım. Hisse güzel şekilde yükseliyor. Grafiğe baktığımız zaman güzel şekilde yükseliyor. 10.88. Ancak yükselirken satış yediği noktalar var. Aşağı dip noktalara geldiği noktalar var. Onlara dikkat etmek lazım. Satış yediği noktada alıma geçerseniz, yani burada tabi alıma geçme olayı hisseyi bilmeyen için söylüyorum arkadaşlar. Zarara uğrayabilirsiniz. Çünkü başkalarının sattığı noktada siz alıyorsunuz. Tahtanın sattığı noktada siz alıyorsunuz. 8.89 var. 8.39 var. Ve 7.90. 7.89'u 7.90 yazdım. Evet, burada arkadaşlar bu hissede destek ve direnç noktalarını çok iyi takip etmeniz lazım. Çok iyi analiz yapmanız lazım. Alım yerlerini çok iyi belirlemeniz lazım. Zarar etmemeniz için. Hissenin satış yediği yerlerde zaten belli arkadaşlar. Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.